Bölgelerinde yetişebiliyormuş.
Öncelikle herkese merhabalar. Bu videoyu şimdi çekiyorum ama ne zaman paylaşacağım bilmiyorum.
Semiz eski Türkçe'de şişman, etli, yağlı.
Gece saat 2'dir.
İlk olarak 1400'lü yıllarda yazılı kaynaklarda semizotu olarak geçiyormuş.
Çok acıktım ve
1400 yıl önce.
noodle yaptım kendime. Gece saat 2.
Asya ve Avrupa'da tüketilirken Amerika'da pek tüketilmez.
Ama ben çok acım, aşırı acım. Yani düşündüm ki şimdi açlıktan bayılacağım.
Ispanağın kullanıldığı her yerde kullanılabilir.
Her zamanki gibi ben noodle'u normal tek başına yiyemiyorum.
Portekiz'de de çok kullanılıyormuş. Bir çorbası varmış hatta Portekizlerin.
İçinde sosis var, biber var, domates var.
Sopa de Beldrogas.
Evet. Bir çorba yapılıp üzerine poşe yumurta, ekmek ve keçi peyniri de koyularak servis edilen bir çorbaymış arkadaşlar.
Öyle. Bir de ben noodle'u şey yapamıyorum.
Arkadaşlar dikkat etmeniz gereken her zaman süremiz 45 dakika oluyor. Bu 45 dakika içinde bize 45 dakikanın hakkını veren bir yemek yapmanız lazım.
Böyle sulu seviyorum.
45 dakika süreniz var.
Bunu özellikle semizotunda söylüyorum. Yani ben bir salata yaptım. Yanına da şunu kızarttım, tavuk kızarttım falan yapmayın yani.
Ne zaman paylaşacağım bilmiyorum.
Ve mümkün olduğu kadar farklı formlarda kullanın. Yani sapını kullanabilirsiniz. Yapraklarını kullanabilirsiniz. Hatta dikkat ederseniz bazılarında tomurcuklar var.
Çok acım.
Tomurcuklara dikkat edin.
Bunun bir de sapında jel var biliyorsunuz.
Evet, bağlayıcı.
Bu bağlayıcı jeli kullanabilirsiniz.
Gençler, alışveriş için süre 3 dakika, süre başladı. Sepetleriniz burada. Kavga etmeyin lütfen. Kavga yok.
Remzi de orada televizyona bakıyor.
Tereyağı. Tereyağı.
Yukarıda yukarıda, burada burada.
Buldum bu tereyağı. Krema alayım bir tane. Yumurta.
Enginar nerede bulabilirim enginar?
Enginar sebze bölümünde. Sebze bölümünde.
Sebze bölümünde mi enginarlar?
Evet, doldur bir şeyler al. Evet.
Ne al? Kafama olanlar bunlar.
Çok acım.
Nar ekşisi. Nar ekşisi nerede?
Nar ekşisi orada, orada, orada.
Şişeler olabilir.
Orada bir yerde. Nar ekşisi orada bir yerde.
Şeyle, zayıfla kilolunun
Beynim durdu.
şeyi var ya, farkı. Mesela kilolular korkuyor geceleri yemek yemekten.
1, 0, 0, 0, 0, 0, Mehmet, 0.
Ama zayıf olanlar korkmuyor.
Geçmiş olsun.
Ama ben korkuyorum. Ama bugün çok acım, aşırı acım.
Ne aldın, ne almadın?
Dokundum aslında. Sayılmıyor.
Ne dokundun?
Baskette topu elini çıkarınca
Olmuyor yani.
Normalde bu saatte yemek yemem.
Yok. İşte basket süresi de burada geçmiyor.
Biraz güneş çarpmış benim.
Hadi Sergio koş. Bak, tak, tak Sergio. Bravo. 3, 2, 1. Süre başladı.
Bünyem zayıf ya. Yemek yemediğim zaman halsiz düşüyorum.
Evet, 45 dakikalık bir süre var. Bu süre içerisinde en başarılı olan 5 ya da 6 arkadaşımız bir sonraki tura geçecek.
Ne oldu? Niye bu kadar depresyondasın?
Bilmiyorum şefim ya. Olmayacak galiba.
Ama abi, aşk olsun buraya kadar geldiğinde bu muydu?
Çok sıcak.
Muhteşem bir performans yaptı diyor. Şey, şeker meker boş ver. Şeker olmasa da %100 geçerdi. %100. E tamam, iyi hata olabildi. Ne yapacağız? Vazgeçeceğiz mi?
Yok şefim, devam.
Hadi. Kuru patlıcan dolma mı yapacağız?
Evet şefim, semizotu ve kıymalı.
Mutlaka biraz yorumla yani.
Tabii ki.
Diyeceksiniz ne alaka? Sushi. Ne sushi yemem?
Memo karar verdi mi?
Noodle.
Şefim öyle bir şey çıkaracağım ki hiç yok yani.
Karpuz.
Piyasada öyle bir şey yok.
Tamam. Tabakta ne var? Ne yapacaksın?
Temiz otur
Sıcak soğuk ağzımda ayar veriyorum.
Şef şöyle enginar kullanacaktım. Şirkete bostana döndüm.
Tamam. Belki bir yağ çıkarabiliyor ha. Semizotu yağı güzel olur.
Onu da etrafını süs olarak yapacağım şefim. Şefim tutarsa tutturacağız, tutturamazsak yarına.
<laughs> Dur.
Bilmiyorum ama ben bugün çıkmak istiyorum.
Ne yapıyorsun? Bir tane tartı mı yapıyorsun?
Şefim ben bugün sizden gidiyorum.
Kış.
Oh.
Nasip, karıştıracağız ortalığı biraz.
Gerçekten var ya. Noodle'dan çok suyunu daha çok seviyorum.
Bir turşu var.
Evet, turşu.
Bu sirke nereden geliyor?
Burada.
Turşuluyorsun.
Soğan.
Turşu olmayacak yani öyle tık diye vermeyeceğim o manada.
Vay! Ama bak abi bunu unutma. On plan bu olacak ha.
Yes, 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 yes.
Bas gaza. Doğru, düzgün bir şekilde.
Domates.
Gel o. Kafa nasıl?
Güzel şef, sıkıntı yok. Bugün daha iyi.
Toparladı mı biraz? Jet lag durumu nedir?
Karpuzun da çekirdeklerini sevmiyorum yani.
Biraz uykusuzum ama sıkıntı yok.
Ya sana ne yapar biraz jet lag Allah aşkına? Ne yapar ki sana biraz jet lag ya?
Biber.
Lütfen rica ederim ya.
Aman aman bir kadar kılçık çıkarsa içinde.
Videolarımı gördüğünüz zaman
Oğlum düzgün pişir Dakika pişer Allah aşkına.
bir yorum yazsanız.
Bir dakika pişer ha.
Tamam, beğenmiyorsunuz.
Nevzat. Ne
Evet şef.
Kendiniz bilirsiniz.
yapacaksın bizi?
Ama rica ederim bir yorum ya.
Şef bugün size kuzu pirzola yapacağım.
Bir yorum.
Altında semizotlu bir kavurmam olacak. Yanında semizotu saplı, semizotlu labneli bir kremam olacak. Portakallı, limonlu. Bir de chimichurri benzeri semizotundan yaptığım bir acılı ufak bir ezmem olacak.
Hadi bakalım.
Üzüm.
Vanilya kabartma tozu almayı unut.
Krepte vanilya kabartma tozu kullanılmaz zaten.
O kadar yani eziyet çekiyorum.
Şey krep yapacağım diye kabartma tozu almadım.
Video paylaşıyorum. Lütfen. Pişmiş salatalık. Siz biliyor muydunuz pişmiş salatalık aynı şeye hep kabağa benziyormuş. Yemin olsun bir deneyin. Vallahi pişmiş salatalık aynı kabak. Ben bilmiyorum.
Unutmayın. Lezzet odaklayın. Semizotu iyice ve güzelce kullanın.
Yemek yiyende acaba tek yorulan kişi ben miyim? Siz yoruluyor musunuz?
Bugün daha stresliyim. İçine semizotlu bir dolma yapıp yanına güzel sarımsaklı semizotlu yoğurt yapıp altına da semizotlu bir bazlama yapmayı düşünüyorum.
Yorulanlar veya yorulmayanlar yoruma yazsın.
Vaktim yeterse, şans benden yana olursa yetiştireceğimi düşünüyorum. Zor, kolay değil. Yaratıcılık da zor. Çünkü pirpirim ve semizotu dediğimiz şey ülkemizde çok yaygın olduğundan biraz kullanıma zor, yaratıcılık da zor. Fakat yemek çok fazla.
Aslında aklımda çok fazla bir şey oluşmadı ama şimdi toparlamaya başlıyorum. Biraz eksik malzeme aldım. Yapıp çıkaracağım bir şey.
Bugün hedefte Dülger arkadaşla birlikteyiz. Her zaman bana yardımcı olmuştur. Bugün yine yardımcı olacağını düşünüyorum. Güzel bir tabak çıkartacağım ve bugün yukarıya çıkacağım. Semizotu güzel bir ürün. Her tarafta kullanılabilecek bir ürün. O yüzden birkaç farklı yerde kullandım semizotunu.
Bugün dün alamadım. Uğraştım, yapamadım. Bugün daha iyi bir şeyler çıkardım yaratıcılık oyununda. Yapacağıma inanıyorum.
Gerçekten çok güzel.
Şu anlık güzel geçiyor. İnşallah sonu da böyle güzel bitecek.
Sizi bilmiyorum. Ben böyle noodle'ı yedikten sonra tuhaf bir tat geliyor ya ağızdan. Onu fazla sevmiyorum. Onun için arkasında simit yiyorum.
Burada en önemli şeylerden bir tanesi biraz pratik olacağım.
Ve bir tane karpuz yiyeceğim. Ay çok şiştim ha.
Evet, dün olmadı. Bugün hırslıyım. Bugün yapabileceğimin kanaatindeyim. İnşallah istediğim gibi ilerliyor. Şu anda yukarı çıkacağım. Umarım. Vallahi karıştırıyorum şu anda.
Kendinize iyi bakın.
Danilo şefim İtalyan biliyorsunuz. Ona yönelik gideceğim.
Bu videoyu paylaştığımda, önünüze çıktığında
Mehmet Şef'e biraz oynayacağım. Somer Şef'i mutlu edeceğim. İnşallah olur.
saat kaç olursa olsun bence noodle yiyin.
İşte isteklerini, onların sevdiklerini biliyorum. Şu an ben bir ravioli yapmayı düşünüyorum. Ya da tortella'ya girebilir. Emin değilim. Yapacağım bir şeyler.
Neden biliyor musunuz? Kim neden korkuyorsa başıma geliyormuş.
Bugün yine aslında çok heyecanlıyım ben. Ama bugün daha böyle odaklıyım. Yani kafam çok karışık değil. Yani güzel şeyler yapacağımı tahmin ediyorum inşallah.
Gerçekten.
Onun dışında arkadaşlarıma yürekten başarılar diliyorum. Kim kazanırsa da kazansın. Ama gönlüm tabii kendimden yana.
Bu boyda savaş verin. Zayıf oldum. Bir şey söyleyeyim mi? Tek bunu söylüyorum ki
Çok güzel bir ürün. İyi ki de geldi.
kilolu olduğumda bundan daha mutluydum.
Hiç aslında düşünmemiştim semizotlu bir şeyi. Ama galiba güzel bir şey ortaya çıkacak.
Gerçekten şaka gibiler.
Gerçekten.
Ya Deniz.
Efendim?
Yemekle
Söyle.
Göreceğini yaptırıyorlar.
mutlu olan insanlar
Biz buradan atıyoruz tutuyoruz da
Göreceğiz bir hafta sonra.
Yemek yemeyi bırakıyor ya.
Canım ben de yani yaptığım şeyi yapamadığım şeyi söylüyorum ama benim sinirlendiğim konu burada yapamamaları değil ki.
Mutluluğu da bırakıyor.
Burada dinlememeleri.
Onun için
Dinlemeyen kaybediyor abi.
boş verin.
Bırak dinledi, birileri de dinlemeyecek yani, anladın mı?
Yiyin. Lütfen videomu beğenin.
Bak mesela o canavar.
Yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Bir anda geldi.
Hepsine yani hepsine tepkim hepsine değil.
Bay bay. Sizlere iyi geceler.
Ama bu saatlerde konuşmamalarının sebebi yani şurada bir şey söylediğimde alacak şurada 1, 2, 3, 4, 4, 5.
Neden? Çünkü video gece saat 2'de çekildiği için iyi geceler diyorum. Gündüze mi geliyor? 5 gün sonra mı geliyor? Ne zaman gelir bilmiyorum.
insan çıkmaz yani.
Ne zaman yüklerim bilmiyorum.
Boş ver. Sen ne düşünüyorsun ya? Gelen gelir, gelemeyen evine gider.
Ama kendinize iyi bakın.
Sen niye bu kadar
Bugün benim için daha hasta olmam gereken bir gün.
Acıktığınız zaman kaç olursa olsun yiyin.
Dün iyi dinlendim.
Hadi bay bay.
İnşallah bugün halledeceğiz. Bir üst tura çıkacağız.